Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köyleri arasında bulunan Issız Cuma mezarlığında yaşandığı söylenen sır dolu olaylar tüyler ürperten cinsten. bin üç yüz otuz beş yılında yapılan caminin etrafında başka bir yapı bulunmadığı için ıssız adı verilmiş. Cami avlusunda bulunan mezarlık ise altı yüz seksen yıllık. Mezarlığa defnedilen bir anne ve bebeğinin birbirinden ayrı yapılan mezarları tanıklara göre her seferinde yeniden birleşmiş. elli iki yıl önce bir kız bebek dünyaya getiren Hatice, doğumun ardından kısa süre sonra hayatını kaybeder. Ayşe adı verilen minik bebek de doğumdan yirmi gün sonra hayata gözlerini yumar. Ayşe bebek annesinin bulunduğu mezarlığa defnedilir. Birkaç gün sonra ziyarete giden yakınları iki mezarın birbirine birleştiğini görünce şok olur. Mezarları ayıran aile fertleri bir sonraki ziyarette mezarların tekrar birleştiğini görür. Bu olay birkaç kez tekrarlandıktan sonra yakınları anne ve kızın mezarlarını olduğu şekilde bırakmaya karar verirler. Mezarlığı ziyaret edenler de bu ilginç olay karşısında şaşkına dönüyor. Öyle bir olay ki Siccin ikiye konu olmuş bir hikaye.